Biraz da chess.com'da oynayalım. 2430'luk en son. Çünkü Title Tuesday'de vesaire oynuyoruz. Daha yüksek ratingde olursa, daha yüksek ratingde olursak daha yüksek rakiplerle eşleşme şansımız artıyor ilk turlarda. Fil B5 oynayalım. Bu varyantı ben seviyorum. Beyazla da seviyorum, siyahla da seviyorum. Yani çünkü rahat oynuyorsun ama E5 şey değil. Normalde C3 D4 oynuyoruz. Şimdi E5 yaptığı zaman artık Botvinnik sisteme gireceğim diyor. Fakat bunu yaparsa C3 D3 at D2 İspanyol vari oynayabiliriz. D4 sürersek çünkü şimdi kırışlardan sonra piyonu alıyor. D3. Ben sanki İspanyol oynuyormuş gibi oynayacağım bunu. Bir tane file 3 atabilirim. Atı F6'da olmadığı için file 3 rahatlıkla gelebiliyorum. Bir tane H3. Şu fil çok bir göz açmasın. Şimdi A6 B5 sürdüğü zaman aslında konum kapalı İspanyol'a dönüşmüş oluyor bir nevi. Bu yüzden seviyorum. Yani satrançta da açılış işte soruyorlar. Şu açılışı oynarsam ne olur, bu açılışı oynarsam ne olur? Hepsi en son aynı yere çıkıyor. Yani çok çalışıyoruz, düşünüyoruz, oynuyoruz ve sonunda kaybediyoruz. Yani çünkü satranç maçlarında illa bir yerde kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben böyle kafam dolu olduğu zaman satranç oynamayı seviyorum. Hele ki anlatarak satranç oynamayı çok daha seviyorum. Çünkü içimde biriken şeyleri bir şekilde atmam lazım. C2'ye gidelim tatlı tatlı. Şu an tam İspanyol oldu. Normalde at A5, at C6 geri dönüyor C5 sürmek için siyahlar İspanyol'da. Ama önemli değil. F5 yaparsa F5 yaparsa o zaman düşünürüz. Çünkü burada da çaprazı zayıflatıyor. Bir anda böyle çat çat gidişler var. Kafam dolu olduğu zaman satranç oynamayı seviyorum. Yani çünkü içimdekileri şiddetle atmak istemiyorum ben. İçimdekileri böyle konuşarak, oynayarak tatlı tatlı atmak istiyorum. Yani maç kaybedeyim, işte öfkem kaybettiğim maça karışsın. Atı çıkalım, bir yerde bir B4 at B3 ile şu açmazı kullanabilirmişiz gibi gibi geliyor bana. Kullanır mıyız şimdi? B4 sürsek. Açmaz da at B3'ü engelleyen şey ne? C5'e herhangi bir koruma getirebiliyor mu? Hayır. Filin önünde kapalı olduğu için ben burada B4 oynayacağım ya. Şimdi at B3 gelip açmazdan piyonu düşürmek istiyorum.
Şimdi kırıp kırıp at A4 gelsem, kırıp kırıp at B3 gelsem çünkü at B3'e A4 sürüyor. Kırıp kırıp at B3'e piyonu koruyabiliyor mu? Ben göremedim. Bir tane piyon alıyoruz. Tabii ki bir tane piyon kazanınca maçı kazandığımız anlamına gelmiyor. Devamında bir şeyler yapmam lazım. Her neyse, ne diyordum? Evet, kafam doluyken satranç oynamayı seviyorum. En çok kabul edemediğim şeyler şu. İnsan ilişkilerinde o taş fedası alalım. Şimdi E ile aldı, C4 sürecek falan fistan hikayeler var ama biz taşımızı kazandık. C4'e elleşmeyeceğiz. Yani bu piyon burada kaldığı sürece bu fil göz açamayacak. Uygun bir yerde şöyle vezir D2 gelip saldırabiliriz. Taş kazandık. Naruto Smith. Şeyde var. Hikayeyi bir türlü anlatamadım. Yani insan ilişkilerinde ben şuna inanıyorum. Bir şeyi benden birisi talep ediyorsa sorgusuz sualsiz aynı talebi kendisi de yerine getirmeli. Aa, basitçe fil D6 geliyordum. Neyse. Rakip terk etti. Bir maç daha arayalım. Dolayısıyla insanlar benden bir şey yapmamı bekliyor, talep ediyor, istiyor. Fakat kendileri bunun tam tersi şekilde çok rahat davranabiliyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani çifte standardı hayatın hiçbir alanında sevmiyorum. Bir kural benim için varsa senin için de var. Bir görev benim için varsa senin için de olmalı. Bunun dışında yapan kişinin kendine de saygısı yoktur, size de saygısı yoktur. İletişimi mümkün olduğu kadar minimumda tutmak gerekiyor. Ben buna inanıyorum. Kafa doluyken dediğim gibi satranç oynamak rahatlatıyor. Şu an mesela sinirli vesaire değilim. Maç yapıyorum, bir de kazandık. Maç bulmadı ya. Şey diyelim o zaman. Maçı bir analiz edelim. Şimdi normalde kullandığım tema sebebiyle analiz barı görünmüyordu. Chess.com'da bunu kullanmadım. Size de soracağım hangisi daha iyi diye. Bunlar kitap hamlesi. D3, H3, H6, B5. Burası aslında iskelet olarak İspanyol açılışı. Yani siyah hafif iyi diyor. Bunun sebebi de siyah normalde İspanyol'da 1-2 tempo kaybediyor bunun için. Ama kapalı konumda bu tempoların çok bir önemi yok. Ben bildiğim konumu oynuyorum. At BD2 geldim. Evet. Burada hata yaptın diyor. At BD2 yerine ne yapacaktık? Direkt B4 yap diyor. Fakat ben taş gelişimi daha çok tercih ediyorum. Şimdi H6 artık soru çünkü B4'ten sonra artık piyonu koruyamıyor. A5 hata. A5 yerine ne yapabilirmiş? Fil E6.
Fil E6 gelsin, taşı bıraksın mı diyor. Mesela at B3'e, at B3 en iyi hamle. Vezir C7 bırak diyor şeyi. Kırdığım zaman D5 yap diyor. Evet. Yani bunun kararını vermek zor. Bazen şöyle bir şey de var işte. Bir şeyi kaybedeceğinizi anladığınız zaman bırakın. Ya da olmaması gerektiğini. Bu piyonu korumaya çalışırken ekstra ekstra şeyler yaparsanız kaybınız çok daha büyük olur. Yani A5'te durum buydu. Şimdi artık merkez çöküyor. At D4 iyi gibi görünüyor. Burada fil D6'yı kaçırdım. Çünkü fil D6 ver diyorum kaleyi. Kaleyi kaçtığı zaman C5'i alıyorum. Merkez paramparça. Ama vezir D2 fil D6'yı kaçırdın diyor. Ben de burada H6'ya baskı yapıyorum. Rakip diyelim ki burada ne yapsın? Kale D8 oynasın. En iyi hamle değil. En iyi hamleyi nereden görebiliriz? Tamam, bunu gösteriyor. Vezir D2, kale D8 değil kardeşim. Bana şeyi göster. Analiz şeysini göster. Start review dedik. Çözemedik. Tamam, vezir D2. Ne yapacak ki burada? Kale E8 mi gelecek? Yo, H6'yı alıyorum. Ya da C4 yapacak muhtemelen. Atı isteyecek. Bu da değil, o da değil. Ne arkadaş? A4 mi yapacak? Evet, A4 en iyi hamleymiş. At C4. Şimdi G5 yapıyor. Ama sonuç olarak konum böyle. Chess.com'a alışamıyorum. Play diyelim. Gelelim. Şunu kapatalım. Bir tane daha 3+2 arayalım. 2438 olduk. 2399'luk bir arkadaş geldi. Kanadalı. At F6'mızı oynayalım. At E4'lü varyantı seviyorum ben. Kasparov'un tercihi. Yani bir varyantı tercih ederken mesela iyi oyuncuların oynadığı varyantlara bakın ve sizin oyun tarzınıza uygun olanı seçin. Bilgisayarın dediğini değil. Çünkü siz bilgisayar değilsiniz. Sizin oyun tarzınıza uygun birinin oynayış stilini izlerseniz çok daha kolay o açılışa adapte olursunuz. Çok daha rahat oynarsınız. Şimdi fili gelelim. Rokumuzu atalım. Yani bu yapı, şimdi burada bir tane A6, B5 süreceğimizden değil ama at B5'ler gelmesin. Şimdi burada bir fikir var. A5 sürüp B5'i bırakıp atı B4'e koyuyoruz. Alan kazanıyoruz. Burada bu fikir çalışır mı? Bence çalışır. Şöyle H4, H5, fil H6 koyan mateden falan derse eğer beyazlar, sizin B4'e gelmiş atınız ve uygun yerde merkezden parçalamanız bir anda oyunu bitiriyor. Yani merkez saldırısı kanattan büyüktür. E5 sürüşleri de yaptı bak dedim.
Dedim yani. Şimdi bir tane H5 yapalım mı? Burada iki seçenek var. Bir, H5 yapıp tutacağız. İki, kardeş sen H5'te sür deyip hiç ilgilenmeyip at A6 geleceğiz. Yani H5'e bunu da alabiliriz. Ama ben H5 yapacağım. Yani G4 sürerse bunu alırım. Pozisyonu biraz oluşturması lazım. Yani fil H6. Şimdi bunu kırış da var ama ben at A6 geleceğim. Bunu değişirse artık benim E6 sürmem kolaylaşıyor. Fark ettiyseniz bütün piyonlarım siyahta. Yani şimdi G4 sürse kırsam H5 sürse kaleye H8'e gelirim. Şu atı bir B4'e koyalım yani. B4'e bir at yakışır. Şimdi at H5'ler yok. E6 sürsem G4 sürse D5'e alırım. Merkez büyüktür. Kanat diyelim. E6 kırış kırış kale D8 gelirse D5'i de atarım ben. Şeye bakmıyorum artık. Buradan sonra hesap değil, pozisyonu okuyup diyorum ki yani buraya merkezden bir saldırı lazım. Tek şey şu olabilir. E5 sürse miydim acaba? Şimdi bunu da fille alayım ben. Atla alırsa piyonla alacağım. Kale D1 geldi. Kale D1 geldi ama bunu alışlara benim böyle at C2'ler falan var. Vezir C8 gelip bunu komple de bırakabilirim aslında. İşte veziri nereye koymak lazım? O da önemli bir soru. Ben vezir C8 geleyim. Sen D6'yı alırsan kale D8, vezir E5, at C2 şah. Sonra kale D1, at D4 falan filan çok şey çıkar. Şimdi at B5. Kaleyi de gelelim. At D6'ya vezir C6 geleceğim. Açmazdan basacağım vesaire hikayeler. Yani mantık olarak taşlar gelişmeden rakibin iyi konumda kalamaması gerekiyor. Vezir C6 açmaza baskı henüz alamıyoruz. Ama bu problem değil. Şimdi E5 yaptığında at E8, ata daha güzel bir yer var mı? Ona bakıyorum. Yani at D7 gelip E5'i istesem basitçe vezir C3 geliyor. Belki vardır da şu an dediğim gibi hesaplayamıyorum. At E8'den şuraya baskıyı arttıralım. Şimdi A4'ü artık istiyoruz. Şeyi istiyoruz. At H5 kırarsa alıyorum. Vezirle şah derse buradan kaçış rotam belli.
Yani öyle kolay değil o işler. Şimdi G4'ler yok. Vezir F3'ler falan hikayeler var. Vezir F3, Vezir G3. Eğer <clears throat> şeye odaklanırsanız, aa piyon geriyim hemen piyonu geri almalıyım vesaire, kafayı piyonu geri almaya takarsınız ve oyunda çok daha güzel hamleleri göremezsiniz. Bu gambitlerde de geçerli. Yani Kasparov abimiz şöyle diyor. Gambitlerde amaç piyon feda edip gelişim avantajı kazanmak, konum avantajı kazanmaktır. Piyonu geri almaya çalışıyorsanız gambit yapmayın diyor. Yani piyonlar değerlidir. Asla piyonun değerini göz ardı etmem ama piyonun değeri piyon kadardır. Daha fazlası değil. Yani buradaki bir piyonun değeri bir piyondur. Vezir çıkmaya bir hamlesi kalmışsa o piyon daha değerlidir. Vesaire vesaire. Dolayısıyla yani bu konumda ben piyon geriyim diye düşünmüyorum. Bu konumda diyorum ki benim taşlarım daha aktif. Mantıken benim daha iyi olmam lazım. Şimdi mesela B3'le korursa kale D7 şey falan yapabilirim. At E6'lara bir şey yok. Ve evet, rakip şunu fark etti. Bir dakika dedi. Bende şey yok. Gelişim sıkıntısı yok. File 2 belki rok atacak. Biz bir kale D7 gelelim. Şimdi at E6'ya alıyorum. Buradan şah dersi onu da alıyorum. Vezir D7'ye taş kaybediyoruz. Ne güzel. Bunu da görmezden geldik. Bir tur bunu kırmak lazımdı herhalde. Ay, çok kötü oynadık. Şimdi bak at E6 alıyorum. At H5 yaparsa ama bir dakika, at H5 farklı bir şey. Aldım. Şimdi şah deyince ben buradan tüyüyorum. Ben buradan tüyüyorum. Çünkü atın olduğu yerde mat olmaz. Şimdi F6 yapıp tüymeye çalışsam vezir çıkıyor. Tüyemiyor muyum? Vallahi tüyemiyorum. Ana, berabere mi oluyor? At G7 gelsem şey ya F6 yapsam alıyor. Atla alınca vezir G7 şah diyor, atı alıyor. Şimdi düşünüyor, biz berabereyi kabul edeceğiz burada. Yani bir yerde illaki yanlış yapmışızdır. Çünkü böyle olmaması lazımdı bu konumun. Ben şuraya gelmek istiyorum. A5'i beğenmedi. Ben fikrimi seviyorum.
E6 hata. E6 yerine ne yapmak lazım? E5. Evet. Demiştim bunu. E6 şeye izin veriyor. E5 geçerken alıyor. Konuma dönüşüyor ama E6'ya D6 almak zorunda değil işte. E6'ya uzun rok atıp baskıyı arttırabiliyor. Bu çok kötü oynamışız ya. Kale D7 rezil bir hamle. Çünkü dediğim gibi kırıyor. At F5 yapıyor. Şah çekiyor ve gitti. Ama at H5 de çift soru. Burada sürekli şah. Buna oynanabilir diyor bilgisayar. Daha iyisi şah G8 sanırım. Evet, direkt berabereye gidiyor. Yani gördüğünüz gibi bilgisayara sorsanız rezil rüsva bir maç yaptık. Ama bir insana göre bence gayet oynanabilir. Bir de şey vardır mesela turnuvalarda blöf oyuncusu derler. Carlsen çok yapar bunu. Kötü konumda olsa bile asla kötü konumda gibi davranmaz. Kale E1, A6 sürerse fil F1. Ana varyant bu. Şimdi C3, bir tane de H3. Çünkü D5 vesaire attığında şu fil G4'e gelmesin istiyorum. Normalde varyant bu. Şimdi bu arkadaş da E5 sürüyor. Yine D3 yapıp aynı şeyden devam edebilirim. Sanki İspanyol oynamış gibi. Ama ben burada D4 yapabiliyor muyum? Kırıyor, kırıyorum. Kırınca atla alıyorum. At E4 alırsa at C6, BC6, kale E4 falan filan karışıyor. Kale E4. Çok da düşünmeye gerek yok. Sürelim, kıralım. Bir tane at E4 dersek de bir tane piyon veririz. D piyonu izole kaldığı için, tek kaldığı için, geride kaldığı için zaten kompanse eder. Şimdi at D4 aldı. At D4 alalım. Şimdi vezir D4 alınca bir şey göremedim yani. At E4'ü alıyorum. Atı nereye çekerse çeksin bir tehdit yaratamıyor. Çat diye D5 sürerse sürecek, ona yapacak bir şey yok. Çat diye D5 sürerse biz de fil G5 falan bir şeyler geliriz yani. Ya da ne bileyim at C3 olmuyor da. Bazen şeylerde <laughs> bu tarz konumlarda açarak saldırılı böyle bam diye vezir ve G7 kırışlar da oluyor. Necmettin Av'ın çok sevdiğim bir maçı var öyle. Bunlara bakmak lazım. Şimdi fil G5, evet bunu yaptı. Şimdi E5 sürersem at D7 gelecek. Gelsin. Biz bir E5 sürelim. At E4 geliyor. Şimdi buna at D2 mi oynamak lazım?
At D2 gelin, burada at D6 enteresan, böyle açmaz vesaire. O fil B5'te kaldığı için adam da biliyor işi. Şimdi vezir A5 gelse ne yapacağız? Vezir A4 geleceğiz herhalde. Kırış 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 E5'i koruyoruz. Tamam. Vezir A5'e fil F1 de gelebilirim çünkü vezir koruyor. Yani bir piyonu kaybedersem burada bir piyonu kaybederim. Ben o hatayı zaten göze alıyorum. Ve bu piyonu kaybedersem oyunu berabere yapmaya çalışırım. Çünkü rakibin D piyonu izole piyon. Ama piyonu korumaya çalışmak için ekstra ekstra zaman harcarsam o zaman oyunu kaybederim. Yani zayıf piyonların en büyük sıkıntısı şu. O piyonu korumak için haddinden fazla efor sarf ediyoruz. G4 burada yapılır gibi ya sanki. G4'e kırınca fille alıyorum. Fili gelirse fil C3, mil C3 bir şeyler. Bunu alınca şöyle alıyor. Ben bu G4'ü yapacağım ya. O fil oradan bir gitsin. Şunu bir kırsın. Heh, kıralım. Fil E4 gelsin. Fil B4'ten mesela kalite de düşürebiliyorum. Kalite düşürmenin de en sevdiğim tarafı şu. Uygun yerde kaliteyi geri vermek. Şimdi ben fil B4 gelirsem kalite düşüyor mu? Düşüyor. Vezir H4 falan filan gelirse benim kale E4 vuruşlarım var mı? Var. Vezir H4'e önce bir fil F1 gelsem o zaman kaleyi kaçabiliyor. Bunu vurup vurup bunu vurup vurup ondan sonra fil F1 yapabilirim. Tabii ki oluşacak konumu kafada canlandırıp kimin iyi olduğunu anlamak lazım. Şimdi vezir H4'ü yaptı arkadaş. Eğer ben burada fil F8 alırsam vezir H3 alıyor ve mat istiyor. Şimdi kale E4 vursam sanki bir saniye, fil F8'e vezir H3'e bam diye bunu aldım. Alırsa döndüm G7'yi aldım. Buna fille kırarsa fil F1 döndüm paşa paşa. Filin G2'ye yeri var. Kalite önde kaldım. Korkanın çocuğu olmaz diyelim, vuralım. Vezir H3 vurmadı. Şimdi fil F1 geldim, korudum. Şimdi kale E4 vuracağım ben. Bir piyon önde kalacağım. Kale E4, D E4, vezir E4, bir piyon öndeyim. Onun da veziri D2'ye inişleri var. <clears throat> Var da var. E5'i istiyor.
Vallahi istiyor E5'i. Fil G2 gelirsem fil E5 tempo ile alıyor. Şuna bir vuralım. E5'i alacak o da. Şimdi ters renkli filler var. Bir tık daha aktifiz ama yeterli olur mu bilmiyorum. Kale E1. Şimdi kale E8 gelip de açarak saldırı isterse bir tane şah G2 oynamam gerekiyor. Yoksa fille şah diyor ya da şah H1. Yoksa fille şah deyip veziri alabiliyor. F4'e baktım. <clears throat> Kale E8'e F4 oynarsan mesela şey falan filan. Ha böyle oynayacaksan şimdi B7'yi alabilirim değil mi? Ama ters renkli filler varken aktif oynamak zorundayım. Yani bu piyonu korumaya çalışsın mesela. Çalışmıyor. Bu. Şimdi kaleyi F3'e koyup F7'ye full force saldırmaya çalışacağım. Veziri buraya koyarsa da kırıp kırıp E7'ye ineceğim. Yani her şey aktivite için. Ne kadar aktif bir konumunuz varsa o kadar iyi. Kaleyle gelirse fil B3 bile çekebilirim yani. Çünkü piyon alınır. B5 sürüyor. Vay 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 vay. Alalım ya artık o kadar. Rakip de aktiviteyle oynuyor. Saygı duydum yani. Rakibe böyle bir tık daha saygı duydum. Şimdi ya kale E2 çekeceğiz. Savunma moduna geçeceğiz. Ya da fili de C4'e koyacağım. Ama burada koyamıyorum. Çünkü fili C4'e koyarsam şey yapıyor. Fil A4 indirmeyeceğiz 2'ye. Süre azaldı. Berabereyi istiyor arkadaş. Berabereyi burada yapalım ya. Bunu daha fazla şey yapmaya gerek yok yani. Ters renkli fil finali burada berabere oluyor. Çünkü nasıl kazanacak yani? Ya da biz nasıl kazanacağız? F3'te sürelim. Şuradan gitmeye çalışırsa biz de buradan gitmeye çalışırız. Gitmeye çalışmıyor. Biz de gitmeye çalışmıyoruz. Taşları değişelim. Yavaş yavaş beraberimizi yapalım. Burada artık bir ya da iki piyon versek de berabere. Git gel yapacağız.
Şuna da şeyine bakalım. Bu arada Chess.com'da rating yükseltmek belli bir seviyeye kadar çok zor. Fakat belli bir seviyeden sonra Chess.com'da rating yükseltmek daha kolay. Yüksek rating havuzu daha yüksek Chess.com'un. Bakalım. Kitap gibi oynamışız işte. Her hamleye kitap gibi. At D2'yi en iyi demiyor. En iyi hamle at C3 diyor. Daha aktif olanı tercih ediyor. Fil F5 problem, G4'ümü beğenmedi. Daha iyi ne varmış ki burada? At F3. Düşündüm de taşları çok aktif kalıyor. Gerek yok dedim. Fil E4 hata. Fil B4. Müthiş hamle. Evet. Fil F8 en iyi hamle. Fil F1 kötü. Burada neyi kaçırdık? Fil F1 yerine ne olabilirdi? Kale E3 mü acaba? Yok. Kale E3 de hata diyor. Ne? Direkt bam diye vur, direkt mi vuracağız? Hiçbir hamlemizi beğenmiyor yani. Fil D3. Aa, gel filleri değişek. Diyor. Fil F1, vezir G5 de hata. Kale E4 çift soru. Biz burada ne kaçırdık? İşte buraları hesaplayamıyoruz. Yani kale E4'ten sonra artık şey oluyor. Fil G2. Fil E5'e ne oluyor? Vezir E3. Gel vezirleri değişelim diyorsun. Bunu gelince vezir B3 falan ya. Bunları hesaplayamadım. Bunlar ağır partta hesaplanacak şeyler. Burası zaten B5 en iyi hamle ama. Aktiviteyi şey yapıyor. Yani burada ya işte şah G7 yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım derseniz bir anda beyaz böyle bir hamlede 0-0-5, 0-1 vesaire böyle bir gıdım gıdım gitmeye başlar. O yüzden rakip de ilkelere saygılı oynuyor. Ya da ilkelere uygun oynuyor. Adamla reytingimiz de aynıymış. Enteresan. Şey bu. Chess.com'da rating yükseltelim dedik. Bir galibiyet, iki berabereyle 7 puan mı yükselttik? 7 puan yükselttik. 7-7 gideriz böyle ufak ufak. Bir sonraki Title Tuesday'de şöyle ilk turlarda Carlsen'le işte ne bileyim Nakamura ile falan oynamak istiyorum. Bu, inşallah böyle bir şansım olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'ı da çok görmeyin. Hatta mobilden kullananlar için beğendikten sonra bir de yorumların sağında hype kısmı çıkıyor. Hype'layabilirsiniz de. Ama bunları yapmasanız da canınız sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.